Döveriz aga, sıkıntı yok. Döveriz aga, döveriz, sıkıntı yok.
Araba takılmış arkaya.
Hay amına.
Başka bir şey çağıracağım.
İnin. Kanka istiyorsan biz götürek seni, sıkıntı yok yani. Polis geldi amına koyayım. <laughs>
Gel. Selamünaleyküm. Sikebilirler abi belamızı, dikkat et.
Selamünaleyküm beyler.
Şu arabayı kaçırırım bu arada.
Yok ya bir şey olmadı, böyle geçirdik, selam verelim dedik. Allah'ın selamına.
Tamam, aleyküm selam dostum. Aileniz var mı?
Ailemiz var.
Var var var.
Olmasaydı alay edecektik.
Teşekkürler. Hadi size iyi eğlenceler.
Var.
<laughs>
Gitmişim sizin ailenize amına kolum topları. Merhaba siktir git. Ananı sikeyim. <laughs> Topa çıkmıyor yok şarj. Selamünaleyküm.
Kanka selamünaleyküm.
Aa, ne oldu?
Kanka eee, şey diyeceğim ben sana.
Geliyor kardeş geliyor, ne var?
Sen beni ben seni hatırladım sanırım. Sen e, beni bir yere bırakmıştın, hatırladın mı?
Ee,
İşte biz şimdi galeri arıyoruz da galeriyi bulamadık. Bize bir yardım etsen.
takip et. Aracı beni takip et. Aracı beni takip et.
Tamam ama bizimki birazcık yavaş araç.
Tamam, sorun yok sorun yok. Aracı beni takip et.
<laughs> Kanka çocuk çok iyi lan.
Sürmeli. Nereye? Kemerini tak F beş. Kafa sikiyor.
Aga adam bir tık fazla hızlı sanki.
Buna, buna da bağırak mı? Sağ ol lan amına koydum çocuğu. <laughs> Aa burayı bak, burasıydı aynen burasıydı. Melih şimdi ne yapacağım biliyor musun?
Kusura bakma çarptım da. Teşekkürler kanka.
O adam mı lan?
Bunu sikeyim.
Ha, ben de öyle takılıyorum.
Selamünaleyküm abi.
Bak üstüne gel, üstüne gel.
Kanka bunlar bizi dövenler değil mi lan?
Ne yaptı lan bunlar sana?
Aa harbi harbi onlar.
Ne oldu abi?
Gel buraya gel diyorlar, gel buraya gel.
Ne oldu abi?
Sikeyim, sizi de sikeyim değil mi paşam?
Efendim abi?
Ne dedin sen hocam? Hayırdır?
Melih kaç, Melih, Melih, Melih dur şunun arabası çalayım bak. Çalamıyorum. Gel Melih araba al gel.
Diyemezsin oğlum zaten bize hiçbir şey.
Elleri mi? Kanka ben yeniyim de nasıl kaldırıyoruz?
Elleri kaldır. GoPro kayıt, elleri kaldır.
Nasıl kaldırıyoruz? Ben yeniyim.
Oo oo oo.
Çök yere çök.
Melih X X X'e basılı tut X. Melih X, Melih X. İptal çekti.
Abi yapmayın.
Abi Prime'ıma bir şey olmadı.
Mı? Bana bir daha böyle bir cümle kullanacaksınız mı?
Yok abi.
Oğlum bu adama bulaşan bana bulaşmış olur.
Hadi
Abi orospunun oğlu.
Orospu çocuğu.
sıkıyor aga.
Niye olmuyor?
<laughs> Bu niye ölmüyor diyor. <laughs> Beni arabayı patlattı orospu çocuğu.
Ya.
Arada kaynadın, kusura bakma, arada kaynadın.
Ana.
X'e. X'e bas, X'e bas.
Nasıl alacağız aga?
Nereye gidin? Gaz, gaz peşinden.
Hangisini alayım?
Dur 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 bizi.
Ne oluyor la bize? Bir şey yapıyorlar mı şu an? Aga ben araba alamıyorum ki, çok pahalı bunlar. Ha iki yüz elli bine var la bir tane Admiral araç diye. Bunu nasıl alacağım ben? Aha satın al dedim, aldım lan.
Oğlum böyle oğlum.
Lan dur dur orospu çocukları bize sıkıyor, bize sıkıyorlar.
Oğlum ne yaptılar bunlar?
Bekle bekle.
Dam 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 iki dam iki dam.
Oğlum bineceğiniz bineceğiniz biz dedim mi bineceğiniz.
Amına kodumun eşeği.
Dur yetkili çağıracağım.
Bunlar şey yapmış galiba. dört yüz liraya P R R P yapma makası amına koyayım.
Ver amına koyayım.
Bak bak.
Oğlum bana emrik atıyor.
Amacınız ne sizin?
Oğlum sizin amacınız ne lan?
Dur bekle bekle.
Aga,
Kardeşim sen nasıl konuşabiliyorsun? Ben seni baydım vurdum.
aga yapmayın.
Nasıl konuşabiliyorsun sen? Yat. Yat.
Yapma. Yapma. Selamünaleyküm.
Dur dur yet- yetkili gelecek.
Selamünaleyküm.
Yumruk attığın an bana bir şey yaptığın an kendini alırım ama bu sefer ciddi bir şekilde.
Ciddi
Ne oldu lan?
Dur.
ciddi kafa.
Bizi rahat bırakmayın. Bizi rahat bırakmıyorlar yazık.
Slash falkası zorunda beyler hadi. Hadi göreyim sizi hadi.
Ney?
Pamuk eller cebe hadi.
Ney?
Alo.
Dostum.
Ne yapacağız?
Bir dakika dur.
<laughs>
Ban yedi. Gerizekalı ban yedi.
He bak kaldım mı lan tek?
Ne bakalım ne anlatıyorum?
Dingil.
Biz rolleyim ki benim ekran kaydım da var. Sen benim dostumun ailesine laf yapmışsın. Ben ben diyemezsin yani.
Biz laf falan yapmadık yani.
Hadi yürü git lan buradan.
Tamam kanka, ben tüm olayın ekran kaydı var yani.
Yürü, yürü git lan buradan.
Hiçbir şey de olmaz.
Yürü git lan.
Aynen.
Yaylan.
Banlattım orası çocuğunu. Banlattım orası çocuğunu.
Tamam kanka, sen sadece yarın sabah bekle.
<clears throat>
Tamam, ikiniz de sadece yarın sabah bekleyin. Öğleni bekleyin bak.
Kardeşim, kardeşim yaylan buradan. Bir daha seni görmeyeyim.
Tamam kanka, yarın öğlen sen bir beş yüz dakika şey dedi ben sana.
Seni görmeyeyim harbi. Seni bir daha görmeyeceğim burada.
Annenin amcıyım kanka ben.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
<laughs>
Aga hızlı çarp, hızlı çarp.
Çarpamıyorum.
Şu, aynen bak şu köşeye çarp. Oy.
<laughs> Tofaş kendime geldi.